Kripto Mikrofon ailesi hoş geldiniz. Ee, sizlere bugün arkadaşlar son dönemde ve Binance'da listelenen SHİB Coin'i tek tek anlatacağım. İlk önce internet sitesine bakacağız. Ardından arkadaşlar grafik çalışacağız SHİB hakkında ve CoinGecko'da özelliklerine bakacağız. İlk önce sitesine girelim arkadaşlar. Bakalım son dönemde gündem olan bu SHİB Coin nedir ne değildir arkadaşlar. Arkadaşlar SHİB Coin anlaşılacağı gibi Doge'nin kardeşi tarzında Doge'nin katili olarak çıkan bir kripto para birimidir. Japon köpek cinsi Shiba Inu'den ismini alan SHİB, proje açıklamasına göre deneysel nitelik taşıyor. Bu nedenle henüz tüm borsaları listelenmiş değil ve yatırımcıların bu durumu dikkate alarak değerlendirme yapmaları gerekir arkadaşlar. Sizlerin bu konu hakkında yatırım yapmadan önce arkadaşlar çoğu borsada listelenmiş mi ona bakalım. Fakat Binance'da listelendiği için demek ki bu konuda arkadaşlar herhangi bir güvenlik sorunu olmadığı ortaya çıkıyor. Arkadaşlar kendiliğinden oluşan, merkezi olmayan bir topluluk oluşturma deneyi olarak tanımlanıyor kendisini Shiba. Merkezi olmayan bir topluluk inşası temelli bir deney olarak tanımlanıyor. Doge'nin benzer bir başka versiyonu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Shiba Inu'nun yaratıcıları SHIB'i bir şakadan daha fazlasını yapmayı hedefliyor. Shiba token Ethereum ağıyla uyumlu bir E R C yirmidir. Shiba Inu topluluğu tarafından Doge'nin katili olarak adlandırıldı. Bu kripto para birimi kısmen Doge'nin artan popülaritesi nedeniyle dünya çapında hızla ilgi gördü. Yani biliyorsunuz arkadaşlar son dönemde açıkçası köpek resmi gördüğümüz her şeye bastık. Akita var mesela, Gatio'da. Orada da bayağı bir alım oldu. Orada da bayağı insanları zengin etti. Doge de aynı zamanda önceden alan, altı aylık süreç önce alan arkadaşları bayağı bir sükseyi ulaştırdı. O yüzden arkadaşlar bu gibi coinlere arkadaşlar yatırım oldukça fazla. Fakat yine söylüyorum bu coinlere yatırım arkadaşlar çok risklidir. İyi tartıp düşünmek lazım çünkü neyin ne olacağı bellisizdir arkadaşlar. Ancak insanlar bunun gibi madeni paralara karşı dikkatli olmalıdır arkadaşlar. Geçtiğimiz birkaç ay içinde Safomen, Safe Galaxy ve diğer madeni paralar gibi birçok madeni para yapıldı ve pompalandı. Bununla birlikte bu madeni paralar birçok insan için çok fazla kayıp bırakan çok bariz pompa ve boşaltma paralarıydı. Bu madeni paralar hızlı kar elde etmek ve piyasalardan çıkmak için yapılır. Shiba Inu'nun yaratıcıları Shiba Inu'yu bu çabuk zengin ol madeni paralardan biri olduğuna dair herhangi bir açıklama yapmasa da insanlar sırf viral hale geldiği için fiyatı yüksekten herhangi bir madeni para yatırım yapmadan önce dikkatli ve gayretli olmalıdır arkadaşlar. Bu konuda lütfen detaylı yapalım. Arkadaşlar SHİB Coin ne zaman çıktı? Kripto para borsası Binance son günlerin Dogecoin ile birlikte konuşulan kripto borsası SHİB için yüksek mantalitede bayağı bir hacim birikti arkadaşlar. Hacim bakımından sektörün en büyük ismi olan Binance Geçen aydan itibaren SHIBA Inu'yu listeledi ve gerçekten de bir inovasyon alanı yakalayarak bu işlem için hem U S D T hem Boost adı altında iki işlem açtı arkadaşlar. S H I B ile Elon Musk'ın arasındaki bağlantı nedir? Biliyorsunuz Doge ile Elon Musk arasında büyük bir bağlantı var. Fakat Elon Musk da S H I B hakkında iki adet bir tweet attı. Elon Musk S H I B'i doğrudan almasa bile henüz bilinmiyor. Tabi söylediği şu var: ben S H I P'yi alıyorum, S H I P'nin yükselişini bekliyorum anlamına gelen iki tweet paylaştı. Bu nedenle topluluğun Doge katili söylemi Elon Musk'ın paylaşımları ardından gelen yükseliş nedeniyle yatırımcıların gözünde de karşılık buldu arkadaşlar. Arkadaşlar genel itibariyle e, S H I B A, e, S H I B A Coin e, bir arz olarak arkadaşlar sınırsız bir arzı var. Yani yüksek mantalitede bir arzı var. Yani ne diyeyim size, üç yüz doksan dört katrilyon e, civarında bir arıza sahip arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar iki bin on sekiz üç Mart'ta arkadaşlar tarihinin en büyük seviyesine çıkmış, iki nokta yirmi beş T L'ye çıkmış Türk lirasıyla. Şu an ise arkadaşlar fiyatı sıfır nokta sıfır yirmi iki kuruşun da altı, kuruşun kuruşun da altı arkadaşlar. Bir kuruş bile değil arkadaşlar, düşünün. Bir kuruş bile değil sadece arkadaşlar. Fakat en yüksek çıktığı rakam arkadaşlar iki bin on sekizde iki nokta yirmi beş T L'den işlem görmüş. En aşağıdaki rakamı ise sıfır nokta sıfır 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 beşten Türk lirası karşılığı iki bin yirmi bir Ocak ayında en düşük seviyesini görmüş arkadaşlar. Gelin hep birlikte arkadaşlar ekosistemi inceleyelim. Arkadaşlar böyle bir e, arayüzü var. E, tabii şirket yapısına girdik. SHIBA Token diye bir, yine söylüyorum, Japon cinsi bir köpekten alıyor e, türevini ve fotoğrafını. Arkadaşlar burada ekosistem, satın al, S H I B Swap, sanat, kurtarmak, topluluk diye bölmüşler. Canlı bir ekosisteme dönüşen merkezi olmayan meme simgeleri diye. SHIBA Swap eğlenceli jetonlar, sanatçı kuluçka makinesi, ufukta büyüyen dört yüz yirmi K topluluğu ve daha fazlası. Büyük ihtimal bu arkadaşlar şu anki yatırım yapan toplam e, üyeyi gösteriyor. Ekosistem arkadaşlar merkezi olmayan kendiliğinden topluluk oluşturmada bir deneydir. S H I B jetonu ilk jetonumuzdur ve kullanıcıların milyarlarca hatta trilyonlarca tanesini tutmasına izin verir. Zaten bu yüzden arzı çok yüksek. Takma adı Dogecoin Killer olan, yani Doge'nin katili olan bu E R C yirmi sadece jetonu bir kuruşun altında kalabilir ve yine de kısa bir süre içinde Doge'ni geride bırakabilir demiş. Yani diyor ki ben Doge'ye meydan okuyorum. Yani yüksek bir mantaliteye çıkacağım diyor. Şu an Doge biliyorsanız büyük ihtimalle bir üç buçuk dört T L civarında. Dünya çapında popüler olan ve şimdiden yüzde, yüzde binlerce artış gören SHIBA tokeni merkezi olmayan borsamız SHIBA Swap'ta listelenen ve teşvik edilen ilk, ilk kripto para tokenidir. Yani SHIBA Swap diye kendisinin satış yeri de var arkadaşlar. O da çok önemli.
Toplam arzın yüzde ellisini Uniswap'ta kilitledik ve anahtarları attık. Biliyorsunuz Uniswap'ta sadece yüzde ellisi o bölgede tutuluyor. Kalan yüzde elli Vitalik Buterin yakıldı, yakmış ve biz bu yolu izleyen ilk projeydik. Bu nedenle herkesin açık piyasadan satın alması gerekiyor ve geliştiricilerin toplu alabilecekleri takım tokenlerine sahip olmadıkları adil ve eksiksiz bir dağıtım sağlaması gerekiyor diye yazmış arkadaşlar. Burada e, Uniswap için kilitleme mekanizmasını yerleştirmiş. Biliyorsunuz Uniswap da merkezi olmayan bir borsadır. Merkeziyetsizdir. Herhangi bir alıcı satıcı olmaz. Buradan giriş yapıp arkadaşlar buradan da S I P konuyu alabilirsiniz. Fakat benim söylediğim Binance'tan almak isterseniz Binance en güvenilir bir sektördür. Ve ikinci olmak diye yazmış. Fakat meydan okuduğu sektör diyor ki Doge'yi arkamızda bırakacağız. Bu çok önemli. Şu an yani Doge'nin her ne kadar bir on bin kat altında, yani nereden baksan çarpı bin. Metal parayla çarpı bin, manevi olarak çarpı on bin arkadaşlar. Yani bunu ayrım yapmamız gerekir. Güvenli bir şekilde S I P ve Lens satın almak ve satmak için tek yer Uniswap'tır. S I P'i listeleyen bazı merkezi borsalar var. Ancak C E X'lerin fonları kilitleme geçmişi var. Yapabiliyorsanız Uniswap ve bir inç gibi merkezi olmayan bir borsada işlem yapmak daha güvenlidir. Kendisi de bak demiş ki Uniswap ve bir inç daha güvenlidir diye. Fakat her zaman söylüyorum Binance daha güvenli. Bone henüz mevcut değil ancak yakında elde edilecek. Yaptığı e, reformu diyor yani. Canlı grafik analizlerine bakın yazmış. Satın alın diye buradan. Ve S I P Swap diye güvenli bir lansman hazırlamak için güvenli testleri, denetleme ve güncellemelerden geçiyor. Kendi borsasını da ulaştırmaya, oluşturmaya başlamış arkadaşlar. Bu da çok önemli. Aslında benim de kafama yattı mı ne bilmiyorum. <laughs> Ama da çok güvenim yok arkadaşlar. Sanat adına yazmış. Kurtarmak, Amazon Smile, topluluk olarak arkadaşlar Twitter'ına giriyoruz. SHİB Telegraph, Tasmalı Telegraph, Reddit, bozukluk. Bir Twitter'ına girelim arkadaşlar. Ardından hemen ben grafik analiz çalışacağım. Zaten belli bir grafik analizi yok. Analizi yok. Evet. Oo, beş yüz otuz iki bin takipçisi var arkadaşlar. Yüksek mantalitede majör coinler bile bu kadar takipçiye mevcut değil. Fakat bizim halkları biliyorsunuz. Genelde küçük mantalitedeki coinleri alırlar, kasalarına koyarlar. Çünkü Doge insanları zengin etti. Bunu da zengin edeceğini varsayıyorlar. Tabii herkesin kendi görüşüdür. Bakın arkadaşlar, aşırı derecede aktif bir coin. S I H I P, e, token listeleme, yeni yeni listelemeler oluyor. Hitbitch'te listeleniyor arkadaşlar. Bayağı bir haberi var aslında. Evet, gerçekten de bakın. Yeni yeni yerli borsalarda listelenmiş. Bu şekilde arkadaşlar aslında bayağı bir aktif e, seviyede. Çünkü Doge insanları zengin ettiği için bunu da insanlar alt bölgelerden alıp ileride zengin olma adına e, bir topluluk oluşturmaya çalışıyorlar. Bana öyle bir e, şey geldi. Çünkü bakın Doge Killer diye, Doge'nin katili diye. Yani Doge'yi ben öldüreceğim, onu geçeceğim diyor. Bu şekilde arkadaşlar hemen bayağı bir listeleme var. Yerel borsalar şu an bir listeleme adı altında yüklenmiş S I P. Kapatalım Twitter'ını arkadaşlar. Twitter'ı yeterli bizim için. Ben de takip ediyorum. Takibi aldım. Bu arada benim Twitter'ım Kripto Mikrofon, takip ederseniz.
Arkadaşlar hemen e, hemen biz grafik analize geçelim. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle bir günlük grafiğini açarsam arkadaşlar Binance'da çok uzun süre önce e, listelenmediği için e, çok bir şey çıkmıyor açıkçası. Bakın U S D T bazlı nedir? Yani bir on beş yirmi günlük bir seviyede çıkıyor. O yüzden ben dört saatte bakacağım. dört saatlik grafiğimiz de bize güzel fikirler vereceğine ben inanıyorum. Şu şekilde arkadaşlar bakın e, şu an e, devamlı şekilde bir satış yemiş e, coin'imiz. Şu bölgeden eğer bir e, çizim atarsak daha net bir şekilde görebiliriz. Gerçekten de bir netlik bir var. Evet. Şu bölgeden arkadaşlar zaten bir satış yemiş. Bakın şu bölgeye kadar hatta bir satış yemiş. Ardından bu bölgede bir, bir pump yapmış. Ve ardından piyasa hareketine göre arkadaşlar şu şekilde ben size göstereyim. Piyasanın hareketine göre buradan itibaren zaten biliyorsunuz burada bizim bir gapımız oluştu. Yani bir FOMO'muz. FOMO oluşturduğu için bu bölgede bir yarı ayı piyasasına girdiğimiz için normal olarak bu bölgeden bir düşüş trendine girişmiş arkadaşlar. Fakat şu şekilde ben belirlemek istiyorum şu noktayı. Bir dakika, yanlışlık oldu. Arkadaşlar bakın net olarak bakın şu bölgede kaç arkadaşlar bin iki yüz otuz birden satışı var. Şu an yazım itibariyle sekiz yüz do, sekiz yüzde yani B T C bazlı sekiz yüzde arkadaşlar, yedi yüz doksan dörtte. Fakat arkadaşlar bu bölgeden ne olur? Bu bölgeden bir tepki gelmesi lazım. E, çünkü devamlı bir satış yediği için arkadaşlar e, coin'imiz hızlı şekilde düşmeye geçmiş. Zaten çoğu coin'ler olduğu gibi bir düşüm içine girmiş. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde ben netlik bir net bir şekilde sizlere açıkçası şu daralan üçgenden şu şekil. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Bakın buradaki hedef kaç? bin sekiz yüz elli üç seviyesine. Yani nedir? Eğer Bitcoin arkadaşlar bir düzeltme, yani bir düzeltme yaparsa arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin şu an e, yarı aya yarı ayı piyasasındayız. O yüzden arkadaşlar bu bölgeden yani şu an herhangi devam bir satış yiyebilir. E, yani düşebilir fakat belli bir noktada çıkacaktır. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu gibi coinlere genelde balinalar hızlı şekilde dadanırlar. O yüzden arkadaşlar bu gibi coinlerde aslında grafik analizden çok temel analize dikkat edersek daha mantıklı olur. Çünkü arkadaşlar baya bir satış yemiş. Bu bölgeden dönebilir mi? E, belli olmaz, dönebilir arkadaşlar. Fakat ben bu e, coin'in şöyle bir yaklaştıralım. Bir gününü de açalım arkadaşlar şu şekilde bir dakika. Daha net bir şekilde göstereceğine inanıyorum. Şu şekil. Evet bakın günlükte de zaten grafiğimiz net bir şekilde gözüküyor. Arkadaşlar şu seviyede bir satış yemiş. Bir yeşil mum yakması lazım arkadaşlar. Bir yeşil mumdan sonra şu bölgeden bir, yani hani yine söylüyorum Bitcoin arkadaşlar otuz bir bölgesine atarsa eğer beş yüz civarlarına kadar iner bu. yedi yüz doksan ikiden beş yüz civarına iner. Yani o, o bölgede bir alım emri verdiğimizde arkadaşlar o bölgeden aldığımızda daha net bir şekilde bizim daha net bir şekilde arkadaşlar bir karımız olur. Yani kar elde edebiliriz. Fakat bu bölgeden arkadaşlar almak Bitcoin hareketlerine karşı bu gibi coinler hızlı şekilde düşer ve hızlı şekilde yükselecekleri için o yüzden arkadaşlar bence ben sizin yerinizde olsam mesela diyelim altı yüz noktasından sıfır nokta altı yüz noktasından bir emir verip bu bölgeden almak daha mantıklı olarak olur arkadaşlar. Öyle daha mantıklı olur. Arkadaşlar şu bölgeden yine ben bir temizleyeyim burayı. Şurada bir aslında bir arkadaşlar açıkçası yani yeni bir coin olduğu için ben burada bir grafik analiz çizemiyorum. Çizebildiğim kadar sizlere söyleyeceğim. Bakın şöyle. Yani, yani herhangi bir grafik yok çünkü piyasada. Çünkü nedir? Yeni olduğu için arkadaşlar. Yeni olduğu için burada da aynı şey çıkacaktır. Yeni olduğu için arkadaşlar herhangi bir iz düşüm yok. Bakın burada da kaç çıkıyor? bin altı yüz elli bölgesinde arkadaşlar Bitcoin düzeltme yaptığı takdirde yüzde yüzlük veya yüzde ellilik veya yüzde seksenlik bir pump yapabilir bu coin. Çünkü yine söylüyorum arkadaşlar, bu gibi coinlerin herhangi bir projesi yok. Yani e, Doge gibi aynı. Yani bir pumplarla, bir tweetlerle çıktığı için arkadaşlar genelde bu gibi coinlere teknik analiz olarak bakacağız. Hacim var mı? Hacim varsa gireceğiz. Hacim yoksa buradan kaçacağız arkadaşlar. Çünkü belli bir noktaya kadar satış yer devam eder. E, satış daha da inerse aşağı doğru sert inişler yapabilir. Fakat belli noktalarda alım yaparak merdiven şeklinde ilerlersek daha mantıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya zaten bakın şu bölge. Yani her türlü arkadaşlar bu Bitcoin düzeltme yaptığı takdirde net bir şekilde emin olun. Yani şu bölgeye bin üç yüz bin dört yüz bölgesine gelecektir tabii arkadaşlar. Fakat bunun geleceği var mı bu S H I B coin'in açıkçası? Ben zannetmiyorum bir geleceği olduğunu. Fakat yine söylüyorum bu gibi coinlere balinalar, ünlü YouTuber'lar, işte ünlü analistler, yani nedir? Elon Musk gibi insanlar dadandığı için alttan topluyorlar. Yukarı bölgelerde de satıyorlar. Bu gibi coinlerde uzun vade yerine arkadaşlar alsat yaparak daha mantıklı ilerleyeceğinize ben inanıyorum. Ayrıca arkadaşlar ben yine söylüyorum bu gibi coinlerden arkadaşlar ya bin dolarlık olur, beş yüz dolarlık alıp unutursanız ileride belki uçurabilir sizi. Çünkü neden? Doge gibi olabilir. Belli olmaz açıkçası. Ben de sizi yanlış yönlendirmek istemem bu konuda. Yani gözünüzün görmeyeceği bir miktar para atılabilir bu coinlere? Bir şans adına atılabilir. Yani şans adına bir miktar bir, bir proje adına bir, bir miktar atılabilir. Yani o yüzden arkadaşlar bu gibi durumlara lütfen dikkat edelim. Ona göre hareket edelim. Tam olarak bir grafik analiz çalışamadık. Çünkü belirli bir grafik analiz yok. Yine de ben bir close izdüş, izdüşüm yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Yani netlik olarak arkadaşlar inşallah bir Şu şekilde arkadaşlar, bir dakika. Yani genel itibariyle arkadaşlar ben ya, yanlış anlamazsanız bir teknik analiz konuştum sizlere. Çünkü teknik analiz daha mantıklı bu gibi coinlerde. Bakın zaten evet arkadaşlar bakın e, indikatör gözükmüyor bakın. Hiçbir şekilde gözükmüyor. İndikatör gözükmüyor. Bakın bir burada şu bölgelerde gözükmüyor hiçbir şekilde. Çünkü indikatör yok. Yani nedir? Belli bir seviyeye gelmemiş. Yani nedir? Bunun aslında biz grafiğini bir iki ay sonra yaparsak daha mantıklı olur. Çünkü bakın e, Aron on dört denedim. M O U D denedim. Mas D Close dokuz denedim. Yine hiçbir şekilde bir indikatör vermedi. Yani ortada piyasada hiçbir şey yoktur. Şu bölgeye bakarsak o yüzden ben dedim ki arkadaşlar bakın şurada hiçbir şey yok. O yüzden arkadaşlar diyorum ki teknik analiz olarak bu coin'lerde ilerlersek daha fazla kazanırız. Veya Twitter'da aktif mi? Twitter'da ne yönde ilerliyor? Öyle şekilde haberlerle bu coin'lere eğer açıkçası biz bir hücum yaparsak daha karlı çıkarız. Yani. Arkadaşlar bu da CoinGecko'daki Shiba Inu yine genel bilgilere vermiş. Ethersum e, internet sitesine buradan giriyoruz. Twitter'ına buradan, Telegram'ına da girebiliyoruz. Piyasa değeri arkadaşlar üç milyon, dört milyon dolara yakın bir piyasa değeri var şu an. yirmi dört saatlik hacmi altı yüz milyar dolar. yirmi dört saatte en düşük yedi yüz altmış beşi görmüş. En yüksek sekiz yüz doksan altı, şu an yedi yüz doksan üçte. Yani anladınız mı? Bakın şu bölgeden alıp şu bölgede satsanız bile zaten sizi uçurur. Çünkü çok düşük seviyede. Bir adım atsa bu uçacak sizin paranız. Dolaşım arzı da gayet yüksek. Aşırı derecede yüksek diyorum ya. Bu gibi coinlere rağbet çok ama ne olur ileride bilmiyorum arkadaşlar. Bu genel grafiği e, biliyoruz. Bakın yirmi sekiz Mayıs'tan yani nedir saat bir yirmi dokuzdan bu şekle kadar bu, bu şekilde gitmiş günlük grafiği bu. Bakın e, gittikçe düşmüş. Yani nedir? Bir aslında Bitcoin hareket yaptığında alınabilir mi? Bir miktar eklenebilir e, cüzdanımıza. Daha mantıklı hareket edilebilir. Listelendiği yerler Torox, e, Crypto nokta com, Binance, e, Huobi Global, Bitmart, e, Nami Exchange, LBank. Daha da uzuyor bu. E, zaten yerli borsalarda Twitter'da gördük. Yeni yeni listeliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar Shiba Inu'den sizlere bu kadar anlatacaklarım. Yine söylüyorum arkadaşlar, Shiba Coin uçar mı? Doge'yi yakalar mı? İnşallah anlatmak istediklerimi anlamışsınızdır bu konuda. İnşallah arkadaşlar aldığınız jetonlar sizlere kazançlı hale getirir. Ne söyleyeyim? Ee, ben size sadece en büyük tavsiye vereyim arkadaşlar. Shiba token'i grafikten çok teknik analiz, ayrıca Twitter'dan takip ederseniz daha çok kazanırsınız. Ve Elon Musk'ın tweetlerini takip ederseniz daha çok kazanırsınız. O yüzden arkadaşlar bu gibi coinler manipüle coinler içinde olduğu için benim açımdan açıkçası. O yüzden bu gibi coinlere komple bir yüzde yüz malınızı değil de kıyıya da kıyıda köşede attığınız miktarları atarsanız daha mantıklı olarak ilerlersiniz. Kendinize iyi bakın. Hiçbir anlattığım yatırıma finansal tavsiyesi değildir. Kripto Mikrofon ailesine gelmek isterseniz Telegram grubumuzu oraya ekledik. Twitter'ı takip edelim. Telegram'a da kayıt olabiliriz arkadaşlar. Ardından abone de olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kripto.